Her rengin yaydığı bir enerji vardır ve her renk insan psikolojisini etki eder. Her rengin yaydığı bir enerji vardır ve her renk insan psikolojisini etki eder. Yeşil rengin insan psikolojisine 5 etkisi. Evet arkadaşlar, sizler için yeşil rengin insan psikolojisine 5 etkisini çıkardım. 1. Yeşil doğayı temsil eder. İnsana huzur verir ve rahatlatır. Ayrıca iç açıcı ve güven veren bir renk olduğu için bankalar bu rengi genellikle kullanırlar. 2. Yeşil gözler için en rahatlatıcı renktir. Aynı zamanda görme gücünü arttırır. Sakinleştiricidir ve sinir sistemi üzerinde doğal bir sakinleştirme etkisi yapar. Televizyona çıkmadan önce insanların yeşile boyanmış odalara alınmaları onların heyecanlarının yatışmasında katkı sağlar. 3. Yeşil umudu, yeniliği, gençleşmeyi, yeniden canlanmayı çağrıştırır. Bu yüzden bazı kremlerde ve cilt bakım ürünlerinde gençleşmeyi çağrıştırsın diye ne yaparlar? Yeşili kullanırlar. 4. Yeşil tazeliği, dengeyi, pozitifliği, zenginliği, sakinliği ve doğallığı temsil eder. Eğer bir marka oluşturmak istiyorsanız yeşili kullanmak çok önemli. Hem o güveni, sağlamlığı yansıtırsınız hem de aynı zamanda doğa dostu olduğunuzu göstermiş olursunuz. 5. Yeşil renk insanı rahatlatır ve güvende olduğunu hissettirir. Bunu bilen hastaneler hasta odalarını açık yeşile boyarlar. Ayrıca hastaneler ne yapar? Hastalara yeşil bir önlük giydirir. Bunun sebebi hastanın kendini güvende, dinç ve güçlü hissetmesini sağlamaktır. Yeşil rengin farklı tonları farklı mesajlar veriyor arkadaşlar. Koyu yeşil soğukluk, tutuculuk, zenginlik, zümrüt yeşili ölümsüzlük, zeytin yeşili de barışı temsil eder. Yeşil rengi seven insanlar analiz edildiğinde ne görülmüş? 1. Bu kişilerin kendilerine değer verme duygularının çok fazla olduğu görülmüş. 2. Bu insanların kovalayıcı ve takipçi olduğu, doğru bildikleri konuda ısrarcı oldukları ve kolay kolay inandıkları fikirlerinden vazgeçmedikleri görülmüş. 3. Bu insanlar otoriteleriyle ve inandırıcılıklarıyla çevrelerini etkilemeyi başarırlar. 4. Bunlar bazen abartıya kaçarak küstah bir kişilikte sergileyebilirler. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Yeşil benim rengim hocam diyenler var mı aranızda? Ben yeşili çok severim. Benim gibi hocam ben de yeşilsiz yapamam diyenler kimler? Bu konuda yorumlarınızı yazın.